Merhabalar. yirmi iki Kasım'da Sasa hakkında bir paylaşımım olmuştu. Sasa dört T L'yi hacimli bir şekilde kırmıştı. Ve biz burada destek ve direnç, e, çizimi yaptık ve belirtmiş olduğumuz gibi dört T L destek ve dört elli altı dirence gidebilir ama birkaç kez gidebilir diye bir paylaşımda bulunmuştuk. Peki, e, Sasa yirmi iki Kasım'dan sonra nasıl bir hareket yaptı, onu kısaca bakalım. Evet, şurada, e, dört yirmi iki Kasım'da hacimli bir şekilde dört T L'yi kırıyoruz. Belirttiğim gibi yukarıda dört elli altı, dört ellileri kıramıyor. Tekrardan dört T L desteğine geri çekilme yaşıyor. E, bunu bekliyorduk zaten. Bakın dört T L'de tekrardan pozisyonda açmış bulunalım. Şöyle açmış bulunalım. Yine yukarıda bizim neyimiz var? Direncimiz var. Bakın iki gün içerisinde Sasa bize yüzde onluk bir kar marjı veriyor. Peki buraya kıramadı. Tekrardan ne yapacağız? Biz aşağıda dört T L bekleyeceğiz. dört T L tekrardan geldi. Bakın. Buradan tekrardan pozisyon açıyoruz. Bizim için artık hacimli kırılım burada olduğu için buraların içerisinde zikzak yaptığını öngörüyoruz. Bakın dört T L geri geldi. Görüyorsunuz bak aynı on iki gün içerisinde yüzde onluk bir dilim daha verdi yani. Peki burada ne oldu? Formasyonumuz, e, benim paylaşımlarım genelde formasyonu paylaşımlarım olduğu için bakın dört Aralık'ta D yaktı. Yani formasyon X, A, B, C ve D. Artık kısa da formasyon bitti. Aşağı yönlü. Aşağı yönlü ne yapıyoruz? Biz burada bir satış baskısı olacağını öngörüyoruz. Çünkü formasyon bitti. Yani şöyle bakın ne yaptık? Target bir, Target iki ve şu an neyi bekliyoruz? Target üç. Yani şu an, e, Sasa dört sıfır dört civarında bir iğneleme olabilir yani üç doksan altıya.